Kayıttayız.
Evet. Silivri'ye Canım Kurban bir yıldır bizim uğraştığımız belgesel projemiz başkanım.
Evet.
E, halk oyunları bin dokuz yüz yetmişli yılların başlarında Silivri'de e, Temel Hoca, Hüseyin Hoca önderliğinde başlıyor.
Hı hı.
E, bu derlenme süreci Silivri'nin halk oyunlarıyla tanışması için de oldukça önemli. E, o evreyle ilgili bayağı bir röportajımız var ama e, sizin belediye başkanlığınız döneminde de e, büyük bir sıçrama yakalıyor halk oyunları Silivri'de. E, hem belediye imkanlarından faydalanmak da e, oldukça şey, e, değerli halk oyunları camiası için o yıllarda.
Evet.
O süreci kısaca bir sizin ağzınızdan dinleyebilir miyim?
Evet, e, halk oyunları Silivri'de bizim liseyi bitirdiğimiz yılın ertesi yıllarında başladı. O dönemde Silivri'ye tayin olan rahmetli Temel hocamız ve onunla birlikte başka bazı hocalarımızın girişimleriyle e, oluştu. Biz e, o yılların gençleri olarak e, büyük özenti duyuyorduk bu tür e, kültürel ve sosyal faaliyetlere. E, yaşadığımız ilçede bu tür etkinlikler hiç yoktu. E, bizden sonra genç arkadaşlarımızın çok başarılı çalışmaları da oldu. Türkiye çapında önemli başarılara da imza attılar. Onlara hı hı, dışarılarda bu hep olacaktır.
Başkanım, uçak geçti. Evet. Alalım suyu, alalım abi. Ver bana. Ilık olanı.
Tamam.
Sizinkine bırakayım mı Kamil Bey? Alayım abi. Bu mu yükseltiyor acaba biraz ya?
Neyi?
Şey, uçağın sesi bayağı derin geliyor ya, sağlam.
Yükseltiyordur o zaman.
Yükseltiyor o.
Hı hı.
Tamam gitti ya. Yükseldi, devam et.
Tamam. Kayıtta mıyız?
Hı hı.
Evet, bizden sonra e, arkadaşlarımızı e, bu çalışmalarda çok da başarılı oldular. E, çok başarılı yarışmaları oldu. Onlara özentimiz bir kat daha arttı ama belli imkansızlıkları da görüyorduk. Biz e, belediyede görev yapma imkanı bulduktan sonra e, mevcut imkanlarımızla Silivri'nin gençlerine nasıl daha fazla katkıda bulunabiliriz diye e, o güne kadar belediyelerde pek rastlanmayan bir kültür evi oluşumuna gittik. Kültür evi bünyesinde ilk önce halk oyunlarıyla başladık. Onun dışında daha sonra birçok konuda e, enstrüman çalma, Türk sanat müziği konseri, Türk halk müziği e, çalışmaları gibi, e, tiyatro çalışmaları gibi, edebiyat kulübü gibi çalışmalarda da bulunduk. Gençlerimizi mümkün olduğunca bu aktivitelerin içine çekmeye çalışıyorduk. Kahve köşelerinden kurtarıp sosyal ve kültürel aktivitelerin içinde bulunmasını sağlıyorduk. Ee, bir ateşleme oldu tabii o yıllar. Ondan sonra da devamı geldi. Birçok belediyeye örnek oldu o çalışmalar. E, bugün birçok gittiğimiz yerde yaşı ilerlemiş arkadaşlarla karşılaştığımızda biz sizin kültür evinde faaliyetteydik, o çalışmaların içindeydik. Hatta birçok kez yurt dışı seyahatlerine çıktık diye e, söylediklerinde e, gururla izliyorum. Çünkü e, örneğin ben e, ilk defa yurt dışına belediye başkanı olduktan sonra çıktım. O güne kadar böyle bir olay yoktu. Ama bizim dönemimizde ilkokul çocuklarını bile defalarca yurt dışı seyahatlerine, bu tür yarışmalara, ama amaç seyahat değil sadece. İlkokul, ortaokul, lise, hatta liseyi bitirmiş gençlerimizi e, e, uluslararası yarışmalara gönderdik. Orada başarılı çalışmaları oldu arkadaşlarımızın. Biz de onları gururla izledik. Öyle başladı, devam etti. O çalışmalar e, şimdi artık e, gerek Silivri'de gerek birçok belediyede yaygınlaşmış durumda. Bu da çok sevindirici bir olay.
Yine bir başkanım, e, sizin belediye başkanlığınız döneminde siz de e, ekiple beraber bir yurt dışı seyahatine katılmışsınız.
Evet.
E, Sefer Aga'yı, müzisyenlerimizden Sefer Aga'yı unutmuşuz. <laughs> Öyle bir hatıra var, bol bol anlatılan.
Evet.
Siz, sizin adınıza.
Ee, ilk yıllarda ekibimizi yurt dışına gönderdiğimizde e, onlara göz kulak olma açısından, çünkü tecrübemiz eksikti, neler olabilir pek bilemiyorduk. Biz de gitmeye çalışıyorduk çocuklarla birlikte. Bir seferinde Fransa'da dönerken, e, Fransa'dan dönerken e, eski Yugoslavya'da, şimdiki Sırbistan'da ekip bir yarım saat dinlenecekti. E, dinlenme bittikten sonra hepimiz otobüslere bindik. Herkes tamam mı dedik. Tamam dediler. E, hareket ettik Türkiye'ye doğru. Yaklaşık e, bir saat, bir buçuk saat geldikten sonra <laughs> e, hadi bakalım bir hava yapın içeride, oynasın çocuklar dediğimizde davulcunun eksik olduğunu gördük. Yanındaki arkadaşları da fark etmemişler. Daha o kadar sonra yaklaşık bir e, iki yüz kilometreden fazla sanıyorum açılmıştık. <laughs> Sonra geriye döndük ama orada bulma imkanımız olmadı tabii. Rahmetli Sefer Aga bir hafta kadar sonra kendi imkanlarıyla Türkiye'ye dönmüştü. Bizi çok korkuttu ve heyecanlandırdı tabii o olay. E, bilinmedik bir yerde e, hiç yabancı dil bilmeyen bir insanın oralarda kalması bir hayli sıkıntılı olur diye düşündük. Çok sıkıntılar yaşadık ama sonra hala e, gülerek yad ediyoruz o günleri.
Evet. Yine e, kırk beş kişilik falan halk oyunları camiasıyla röportaj yaptım. O röportajlardan edindiğim bilgilerde e, Aslı e, Solmaz, e, Silivri Akademi Solmaz'ın anlattığı, Taner abiden de dinledim bu hikayeyi aynı zamanda.
Evet.
E, yine Silivri Belediyesi Halk Oyunları ekibi yurt dışına bir Geziye gidiyorlar.
Evet.
E, ama orada gittikleri gezi iptal ediliyor. E, ondan sonra e, ne yapacaklarını bilemiyorlar, edemiyorlar. Sizi arıyorlar. E, biz biraz gezebilir miyiz diye. E, sizin sizden de öyle izin almışlar galiba.
Evet.
O süreç nasıl oldu?
Kaldığı süreç mi? <laughs> Sanıyorum e, yine Fransa'ya gitmişlerdi birkaç yıl sonra. E, o ya, gittikten sonra yarışma programı iptal olmuş. Onlar e, yanlış hatırlamıyorsam İspanya'ya geçmişlerdi galiba veya Andorra'ya gitmişlerdi oradan. Otobüs onları götürdükten sonra kendisi başka bir şehre geçiyor. E, uyuşturucu taşıyormuş şoför. E, boşken e, dönüş yolunda sanıyorum yakalanmış. Otobüse orada el koydular. E, biz o zaman çok da özel elbiseler hazırlamıştık. Çanakkale'de yaptırmıştık. Çok özenerek yaptırmıştık. E, tam bizim milli kıyafetlerimizi yansıtan e, bir kıyafetti onlar. E, o günkü imkansızlıklar içinde büyük de harcama yaparak onları sağlamıştık. Onlar da kaldı orada. Alamadık. Birkaç ay sonra buradan bir arkadaşımızı gönderdik. Belki otobüstedir. Çünkü otobüs emniyetin gözetimindeydi. E, belki otobüstedir, hala geri verirler diye konsolosluk vasıtasıyla görüşerek göndermiştik arkadaşımızı. Fakat e, elbiseler çok güzel olunca yağma edilmişti gittiğinde. Sonra arkadaşlarımızı uçakla döndürdük geriye. <laughs> Yanlış hatırlamıyorsam uçakla dönmüşlerdi.
Evet. Yine e, o yıllarda işte ben de Kültür Evi'nin e, yetiştirdiği gençlerden biriyim Silivri'de.
Hı hı.
İşte Aslan dedik, Özcan Sütçüoğlu var bugün. Yani sayabileceğimiz onlarca isim. E, böyle bir vizyonla e, Silivri Belediyesi o yıllarda bugünün e, Silivri'sinde e, bir şeyler üreten, yapabilen insanları yetiştiren bir kültür eviydi.
Evet.
E, bugünkü kültürel çalışmaları Silivri'de nasıl değerlendiriyorsunuz?
E, tabii ki bugün e, belediyelerin imkanları bizim o günkü koşullarla kıyasladığınızda hiç mukayese edilmeyecek ölçüde çok farklı. Şimdi de kendi imkanları ölçüsünde bir şeyler yapılabiliyor. E, ama e, çok ses getirici bir şey olduğunu sanmıyorum. Mesela yarışmalar olup da yarışmalarda derecelere girmiş ekip ben duymuyorum, bilmiyorum, belki vardır. E, gerek halk oyunlarında, gerek diğer kültürel faaliyetlerde. E, bugünkü imkanlarla e, inanıyorum ki çok daha büyük şeyler yapma imkanı var. Çünkü potansiyelimiz çok daha zenginleşti. O gün yıllarda biz göreve başladığımızda yirmi altı yirmi yedi bin nüfusu olan şehir bugün yüz elli bin, yüz altmış bin civarında. Gençlerimiz çok daha iyi eğitimli, bugün çok daha farklı şeyler yapabilir, daha arzulu, istekli. Ee, ben duymuyorum, belki ben biraz uzak kalıyorum da duymuyorum ama e, büyük başarılar olduğu zaman bunları duymamak pek mümkün olmuyor. Gerek halk oyunlarında, gerek Türk sanat müziği, halk müziği yarışmalarında, gerek başka alanlarda ki örneğin benim e, en çok e, üzüldüğüm olaylardan bir tanesi, çok büyük keyifle başladığım, yine belediye bünyesinde atletik e, jimnastik e, kulübü kurmuş. Onların eğitimine başlamıştık.
E, başladığımızdan yedi sekiz ay sonra e, sanıyorum yine e, Sırbistan'da yapılan bir yarışmada dereceye girmişti. sekiz ayda sadece e, atletik jimnastikte e, dereceye girmiştik. O ölçüde ciddiye almıştık. Çok iyi eğitim veriyorduk. Başarılara e, doğru gidiyorduk. Sonra görevimiz bitince e, bizden sonra gelen arkadaşımız o çalışmaları iptal etti. Eğer o çalışmalar aynı hızla gitmiş olsaydı bugün e, Türkiye şampiyonları eminim ki Silivri Belediyesi'nden çıkardı.
Golfte de öyle. E,
Golf'te evet, Amoğlu e, ve buradaki golf kulübü sayesinde Silivri'de bakın ne kadar yetenekli gençlerimiz var. O olmasaydı o gencin yeteneğini kimsenin keşfetmesine imkan yoktu. Onlara fırsat verdikçe belki yüzlerce insan çalıştıracaksınız ama onun içinden bir tane iki tane o branşta çok başarılı olan arkadaşlara rastlayacağız. İşte sizi ele alırsak bugün e, neredeyse bir radyoyu tek başınıza götürür pozisyondasınız. Sizinle birlikte belki birçok arkadaşımız vardı o çalışmaların içinde. Bir şekilde başka bir yol çizdiler kendilerine. Siz buna heves ettiniz, e, ilgi gösterdiniz. Mesleğinizde çok başarılı oldunuz. Bunlar bu şekilde olabilirdi. Yani bir şeyi yapıyoruz diye yapmak değil de bütün ağırlığıyla oraya eğilmek gerekiyor. Yetenekli gençlerimize daha da fazla destekler vererek onlara daha büyük imkanlar sunmak gerekir diye düşünüyorum.
Evet. Ben çok teşekkür ederim başkanım.
Ben çok teşekkür ederim.
Oldu.
Eski günleri iade ettirdiniz.
Evet.
<laughs>
Ha, var mı halk oyunları ile ilgili eklemek istediğiniz bir şey?
Ee, başarılı çalışmalarını bekliyoruz. Onlardan hep başarı bekliyoruz. Sadece gidip oynamak değil e, izlemek istediğimiz. Tabii ki gençlerin spor yapması, halk oyunlarında faaliyet göstermeleri güzel ama onları büyük başarılarla taçlandırmaları gerekir diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.